Ağız ve diş sağlığı herkes için büyük önem taşır. Daha iyi bir nefes, sağlıklı gülüş ve bembeyaz dişler ancak ağız bakımı ile gerçekleşir. Bazı durumlarda ağız içinde oluşan enfeksiyonlar diş sağlığını etkileyebilir. Bu gibi durumlar kişileri üzer ve derhal tedavi gerektirir. Diş problemlerinden en sık yaşanan diş apsesine doğal çözüm önerilerinde bulunduk. Diş apsesi doğal tedavisi için bilmeniz gereken pek çok detayı bu videoda bulabilirsiniz. Sağlıklı bir diş yapısına sahip olmak için uygulamanız gerekenleri sizler için sıralıyoruz. Eğer son zamanlarda dişinizle ilgili bir problem varsa, videomuzda yer alan alternatif çözümlerden faydalanabilirsiniz. Diş apsesi ile ilgili doğal çözümlere geçmeden önce, diş apsesinin ne olduğu hakkında bilgi sahibi olmak gerek. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Diş apsesi nedir? Diş apsesi, diş ya da diş etinde oluşan, bakteriyel bir enfeksiyon sonucunda yaşanan irin birikmesidir. Diş apsesi, tehlikeli bir rahatsızlıktır. En ufak bir şişlikte ve ağrıda derhal diş doktoruna görünmeniz gerekir. Şayet diş çevresindeki irin büyür ve diğer bölgelere dağılırsa, tedavi zorlaşır ve yaşam kalitesini düşürecek sonuçlar meydana gelir. Diş apsesi yaşayan kişiler, bu durumun üzerine düşerek diş hekimine danışmalıdır. Eğer diş apsesi kemiğe yakın bir dokuya ya da doğrudan kemiğe yayılırsa, nefes alma ve solunum problemleri meydana gelebilir. Solunum sorunu yaşamamak için, diş apsesinin tedavisinin geç kalınmadan yapılması önerilir. Yeni oluşan diş apsesinin medikal tedavisi antibiyotik ile yapılır. Eğer geç kalınmış bir diş apsesi varsa, doktorunuz kanal tedavisini de uygun görebilir. Şimdi sizlere doğal malzemeler kullanarak diş apsesini iyileştirme yöntemlerinden bahsedeceğiz. Diş apsesinden doğal çözümlerle kurtulmanız mümkündür. Sumaklı su. Diş apsesine iyi gelen bitkisel önerilerin başında sumak gelmektedir. Sumaklı su, diş apsesinin evde tedavisi için birçok uzman tarafından önerilen bir yöntemdir. Yapımı oldukça kolay olan bu yöntemde, hazırladığınız sumaklı su ile gargara yapılması, diş apsesinin etkilerini hafifletecektir. Sumak, iltihabı temizleyerek diş sağlığını koruyacaktır.
Diş apsesinin herhangi bir belirtisi olduğunda bir bardak suyun içine bir çay kaşığı sumak atın ve bu su ile gargara yapın. Karbonatlı su. Karbonatlı su, diş apsesinin doğal çözümlerinden biridir ve deneyenler etkili olduğunu ifade eder. Öncelikle bir bardak suyun içinde bir çay kaşığı karbonatı eritin. Suyun biraz ılık olması önerilir. Karbonatlı suyu gargara yapın ve tükürün. Her denemede yeni bir karbonatlı su yapmanız önerilir. Karbonat, diş çevresinde oluşan iltihabı ve ağrıyı yok edecektir. Bebeklerde diş eti apsesine karşı temiz bir tülbenti karbonatlı suya batırıp şişen diş etini dikkatli şekilde temizleyebilirsiniz. Elma suyu. Elma suyu doğal bir antioksidandır. Diş apsesinin bitkisel çözümleri arasında yer alır. Elma suyu, içerisindeki antibiyotik maddeler sayesinde ağız içindeki virüsleri yok eder ve apseyi iyileştirir. Elma suyu ile gargara yapabilirsiniz. Dilerseniz apse olan dönemde her sabah tüketebilirsiniz. Sarımsak. Apseli dişe bitkisel çözüm önerileri arasında elbette doğal antibiyotik sarımsak da bulunuyor. Diş apsesi için doğal antibiyotik olan sarımsak, enfeksiyonu temizleme görevine sahiptir. Apseyi iyileştirmek için gün içinde sarımsağı çiğ şekilde tüketebilirsiniz. Apse olan dişin üzerinde sarımsağı bir müddet bekleterek apseli bölgeyi temizleyebilirsiniz. Sarımsak, güçlü bir antibiyotiktir ve diş apsesi için en doğal yöntemlerden biridir. Karanfil yağı. Karanfil yağı, eski çağlardan bu yana diş apsesi ve diğer enfektif durumların tedavisi için doğal antibiyotik olarak kullanılmaktadır. Antibakteriyel ve antienflamatuar özelliklere sahiptir. Ancak karanfil yağı, diş apsesini iyileştirmek için tercih edildiğinde oldukça dikkatli kullanılması gereken bir üründür. Karanfil yağının çok miktarda kullanılması, ağzın diğer bölgelerine problemin dağılmasına neden olabilir. Bu da çeşitli olumsuz sonuçlara neden olabilir. Ayrıca, karanfil yağının bol miktarda solunması, nefes almada zorlanma, boğaz yanması, kalp atışlarında düzensizlik ve baş dönmesi gibi birçok farklı rahatsızlığa yol açabilir. Bu nedenle bu maddeyi uygulayacaksanız, miktara çok önem vermelisiniz. Karanfil yağından bir damla olacak ölçüde pamuk üzerine dökün ve apse olan diş üzerine bu pamuğu bastırın. Eğer çok fazla karanfil yağı kullanırsanız diş etlerini yakabilirsiniz. Ölçüye dikkat ediniz. Tuzlu su. Tuzlu su, diş rahatsızlıklarında denenen en klasik yöntemdir.
Diş apsesi için de tuzlu su önerilir. Ağız ve diş rahatsızlıklarının oluşturduğu çeşitli problemlerin hafifletilebilmesi için uygulanabilen tuzlu su karışımı, dişlerinizde ya da diş etlerinizde çıkan apseler için de kullanabilirsiniz. Tuzlu su karışımı, iltihaplanmış bölgelerde yer alan bakterilerin temizlenmesine yardımcı olur. Diş apsesinde meydana gelen şişliği ve ağrıyı yok etmek için tuzlu suyla gargara yapılmalıdır. Bir bardak suyun içinde bir çay kaşığı tuzu eriterek düzenli olarak gargara yapabilirsiniz. Çürük diş apsesi için de tuzlu su gargarası yapabilirsiniz. Ancak uzun vade için elbette çürüklerde dolgu ya da farklı hekim müdahaleleri mutlaka gereklidir. Nane çayı. Diş apsesi şiddetli bir ağrı yaşatır. Bu ağrıyı dindirmek için nane çayı uygulayabilirsiniz. Dilerseniz poşet nane çayını soğutup diş üzerinde bekletebilirsiniz. Nane çayı ile gargara yaparak da ağız içindeki bakteriyi temizleyebilirsiniz. Nane çayı, irinleri kısa sürede temizleyecek kadar etkili bir doğal yöntemdir. Nane çayıyla hem ağrınızı azaltabilir hem de mis gibi kokuyla pozitif enerjiyle dolabilirsiniz. Yeşil çay. Yeşil çay, iltihap önleyici ve antioksidan özelliklere sahiptir. Yeşil çay, doğal bir antibiyotik olarak işlev görür. Bakteri ile birlikte mikroplarla tam manasıyla savaşır ve apseli dişin çevresindeki ağrı ile iltihabı azaltır. Uygulama için kullandığım paket yeşil çay poşetini apseli bölgeye uygulayarak kullanabilirsiniz. Gün içerisinde 2-3 defa yapabilirsiniz. Diş apsesi neden oluşur? Diş apsesini önlemek için gerekli tedbirler alınmalıdır. Tedbir alınmadığında apse kolayca dişe yayılır. Diş apsesini meydana getiren etkenler şu şekilde ifade edilir. Sık sık şekerli gıdalar tüketmek ve içecekler içmek, karbonhidrat içeren besinleri çok fazla miktarda tüketmek, ağız bakımını ihmal etmek, yetersiz su içmek, diş çürükleri, zarar gören diş minesi, uzun süre aynı diş fırçasını kullanmak. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıcakla.